Ya çok sıkıldım bu artık brainrot hayatından ya. Birazdan da satılacağım zaten. Ne yapsam ki ya? Ne yapsam ki? Ya siz hiç kaçmayı düşünmüyor musunuz arkadaşlar?
Yok oğlum, nereye kaçacağız, manyak mısın sen? Ben hayatta kaçmam yani.
Yok mu bir yolu kaçmanın?
Vallahi söylüyorlar kaçmanın yolu var diye de Odin daha iyi bilir.
Valla benim bildiğim bir portal varmış ama çok tehlikeliymiş.
Yok mu tehlikeliymiş? Neredeymiş o portal? Nasıl gidiliyormuş biliyor musun?
Valla bu bu alanın dışına çıkman lazım. Dışarıda bir portal olduğu söyleniyor ama hiç cesaret edemedim gitmeye.
Dışarıda bir portal mı? Allah ben herhalde kaçacağım ya. Şunun süresi bitsin. Anında uzayacağım buradan. Başka nereye gidiyorsam gideyim. Burada olmayayım yeter. Umarım birazdan biter de özgür kalmak için bir şansım olur ya. Allah'ım ne olur ne olur.
Vallahi ben senin yerinde olsam kaçmam ama sen bilirsin yine yani.
Kaçacağım ya. Bak Odin Dindun ne güzel on beş milyonluk, ona kimse bir şey yapmaz. Açıldı açıldı lan açıldı. Ben gidiyorum ben gidiyorum ya. Görüşürüz ya, siz burada kalın ya. Ne yapacaksanız burada.
Güle güle.
Hop arkadaşlar şuradan bir yerden bir geçit vardı. Evet işte bu, buldum geçidi, tekte buldum. Allah şöyle gelsem girsem. He, nereye geldim ben ya? Arkadaşlar burası neresi? Orman gibi bir yere geldim ya. Bakalım neler varmış burada. Ağaçlar var, göl var bir tane bak. Kocaman bir göl arkadaşlar. Hop içinde de böyle yaratıklar falan var. Ya nereye geldim ben acaba? Bura normal. O ne lan?
Lan!
O ne?
Ne oluyor lan burada?
Sen sen de kimsin ya? Aksaçlı dedeye mi denk geldik?
Seni gidi yaratık seni. Mutant yaratık. Sen buralardan değilsin. Belli nereden geldin?
Ben buralardan değilim. Ben brainrot şehrinden kaçıp buraya geldim ya. Siz kimsiniz?
Brainrot mu? Yani beyin çürümesi.
Evet evet beyin çürümesi. Bize orada işkence yapıyorlardı. Ben de buraya kaçtım. Ama siz çok insancıl birine benzemiyorsunuz.
Merak etme, biz çok insancılız. <laughs> Bu üstümdekiler de ketçap lekeleri. Yanlış bir şey sanma sakın.
Öyle mi? Bana biraz başka bir şey ge- gibi geldi ama yani bilemedim.
Yok yok, siz orada işkence mi yapıyorlardı? Burası daha iyi, merak etme. Burada hiç işkence etmiyoruz. Direkt öldürüyoruz.
Hayır hayır ya, bu kim ya?
<laughs>
Kaç ya kaç. Allah geliyor mu peşimden acaba koyunlar?
Ben korkunç gulyabani ve bulduğum her şeyi mideme indiririm.
Aa, aa vuruyor arkadaşlar, vuruyor. Kaçalım şuradan, kaçalım kaçalım. Aa şurada şehir gibi bir yer var arkadaşlar, şehire gidelim. Belki bu adam şehre gelemez ya. Ne bu tipe bakın, arkamdan geliyor. Allah kaç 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 kaç.
<laughs> Seni elbet bulacağım velet.
Vallahi gidiyor arkadaşlar. Oh be kurtuldum be sonunda be. Bakalım burada neler varmış arkadaşlar. Burada bir çöplük gibi bir yer var. Motorlar, evler. Oo burası ne kadar lüks bir yermiş.
Delen bile var arkadaşlar. Allah, bakalım burada şimdi neler gelecek başımıza. Umarım burası brainrotlar için güzel bir şehirdir. Şimdi şöyle bir gezintiye çıkalım. Araba ne güzelmiş ya böyle. Üf, keşke benim de olsa. Evet gidelim, polis merkezi var burada.
Hey, bir tane daha brainrot var burada.
Aa, o da ne? Bu bu bir şimpanzini.
He?
Aa, lan brainrot buldum. İşte bu.
Dostum, senin burada ne işin var? Küçücük bir brainrotsun.
Evet evet bir brainrotum ben. Kaçtım buralardan, böyle geldim. Orada işkence yapıyorlardı bana, satacaklardı beni.
Sen de mi Steal a Brainrot'tan kaçtın?
Evet evet Steal a Brainrot şehrinden kaçtım. Orası çok kötüydü. Arkadaşlarım kaldı orada ama ben kaçabildim.
Ben de bir zamanlar senin gibi küçüktüm. Ben de Steal a Brainrot'tum. Kaçtım oradan ve bu şehre geldim.
Bu şehire geldin ha. Bu şehirde yaşayabiliyor muyuz brainrot olarak?
Vallahi buralarda çok gözükmememiz gerekiyor. Gel beni takip et.
Hemen takip edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte bir brainrot daha buldum. Çok güzel, çok mutluyum. Nereye götürüyorsun beni ya?
İşte gel benimle. Kimseler seni görmesin. Yoksa çok şeyler olabilir, anladın mı? Gel benimle, gel gel. Bak şimdi.
Geliyorum, geliyorum.
Ben benim evim burası. Bak ben burada yaşıyorum.
Bu ne be? Burası sular akıtıyor. İçeride kakalar var. Bu ne? Iy, yer yer delik. Düşerim ben buradan aşağıya.
Vallahi sana şöyle söyleyeyim. Şehirden en uzak yer burası yani.
Burası burası da burası yaşanacak bir yer mi? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Burada yaşanır mı ya? Of ya, bence yaşanmaz. Ben burada yaşamam.
Eğer şehre gidin. Hayır hayır, sakın şehre gideyim deme. İnsanlar seni sevmeyecek.
İnsanların belki başka bir tane daha brainrot bulurum. Ben istemiyorum ya. Hayır istemiyorum burada yaşamak. Bu ne?
Benden başka bir brainrot yok. Gitme, sakın gitme. Seni insanlar öldürmeye çalışır.
Öldürürse öldürsün, ben böyle pis bir yerde yaşamak için kaçmadım o şehirden. Gidiyorum işte, gidiyorum. Sen yaşa burada kakalı yerde.
Hayır dur, hayır.
Gidiyorum, bay bay. Arkadaşlar gidiyorum ya.
Buraya geri döneceksin seni sersem.
Dönmeyeceğim işte, dönmeyeceğim. Asla dönmeyeceğim. Bakalım biraz daha gezinelim burada. Hastane falan var. İlla bu şehirde arkadaşlar bizi evine alacak, ki beni evlat edinecek biri vardır. Her kötü olamaz. Evet gidelim, sağda bir okul varmış. Ne? Aha burada biri var. Bir insan galiba bu. Evet evet bir insan.
Ha? Lan bu ne böyle?
Merhaba merhaba.
Oğlum ne merhabası lan, sen nasıl bir yaratıksın böyle? Çok kötü sinekleri var, kokuşmuş, iğrenç.
O sinekler evcil sineklerim, kokudan dolayı değil. Kokmam ki ben.
Lan bu nasıl bir yaratık böyle, mutasyona uğramış, kafası balık, iğrenç, bu ne böyle? Oğlum öldürün şunu.
Ha ne öldürmesi ya, ne öldürmesi, git buradan ya, git buradan.
Lan şehrimize böyle yaratıklar nereden geliyor?
Arkadaşlar
Öldürün şunu. Veterineri arayın, bir şey yapın, barınağa götürün bunu, iğrenç.
bırakın peşimi ya, bırakın peşimi ya.
Kardeşim ne bağırıp duruyorsunuz ya, ne oluyor?
Bu ne oğlum böyle? Şey baksana oğlum, mutant yaratık gelmiş, mutasyona uğramış.
Lan bu ne lan, defol git buradan manyak.
Ya siz ne kadar
İğrenç kokuyor ya. Vallahi kusacağım şimdi ya. Bu ne böyle?
kusacak
<laughs>
Harbiden ya, defol git buradan, defol, terk et şehrimizi.
mısınız? Adam kustu. Ya ne, neden böyle davranıyorsunuz? Ben size ne yaptım?
Defol git bu şehirden.
İğrenç gözüküyorsun. Vallahi kokudan bayılacağım şimdi.
Ya siz çok kötü insanlarsınız ya.
<laughs>
Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl dışlanıyorum ya? Of, galiba haklıydı.
Oğlum bana bak, senin o kafanı koparırım, anladın mı?
Yürü git lan.
Defol bu şehirden.
Bir dakika bir dakika. Ben barınağı arıyorum. Gelsinler bunu zehirlesinler. Bu ne böyle ya? Böyle yaratıklar gezmesin etrafta.
Zehirlemek mi?
Dur kanka, barınağı aramana gerek yok. Ben hemen şuradan güzel bir şey vereceğim ona. Bak kardeşim, senin karnın açtır. Al bunu ye, tamam mı?
Bu ne? Bakayım neymiş? Çürük et mi? Ben bunu yemem ya. Hayır, alın bunu geri ya. Siz çok kötü insanlarsınız ya. Of ya, ne kadar zorluklarla kaçtım ben o şehirden. Bunun için miydi?
Kanka yok yok, ben bunu vuracağım ya.
Ha, silah, silah mı?
Bunu vuracağım ben, böyle olmaz.
Silah mı?
Yürü git lan buradan, vuracağım seni.
Kaç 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 kaç. Hayır, bırak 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 bırak.
Gel buraya lan, gel buraya.
Hayır hayır hayır. Kaçın arkadaşlar, kaçalım kaçalım şöyle. Ya vallahi billahi hala ateş ediyor arkamdan ya. Bunlar ne kadar kötü insanlar ya. Of ya. Galiba şimpanzini haklıydı arkadaşlar ya. Bunlar çok kötü ya. Evet arkadaşlar ya, şöyle ormana doğru gideyim. Bu şehirden bize bir şey gelmeyecek. Ha? O da ne? Başka bir brainrot mu bu?
Ha, lan sen de kimsin? Seni küçük velet brainrot. Senin burada ne işin var bakalım?
Ben burada şehre geldim brainrot şehrinden kaçıp ama burada bana herkes çok kötü davranıyor.
Çünkü sen ezik kokuşmuş bir brainrotsun. Hiç değerli bir brainrot değilsin. Defol buradan.
Aa!
Defol!
Vuruyor bu da ya, vuruyor. Vurma ya, vurma.
Defol!
Sen niye kötü bir brainrotsun?
Senin gibi brainrotları burada istemeyiz biz. Defol kokuşmuş böcek.
Arkadaşlar herkes niye bana kötü davranıyor ya? Ben istemiyorum böyle bir şey ya. Beraber yaşasak olmaz mı?
Benim adım Bır Bır Patapim. Senin gibi ezik brainrot asla yanıma almam, asla.
Arkadaşlar hayır ya, hayır ya. Bir şansımız yok mu? Sen nerede yaşıyorsun?
Seni kahrolası, kahrolası. Burası benim evim. Ben ormanda yaşıyorum. Görmüyor musun ben bir ağacım?
Bır bır patapim beni dövüyor ya.
Aa!
Dövme bır bır patapim abi.
Bır bır patapim.
Of ya, bundan da kaçayım ya, galiba gerçekten şimpanzini haklıymış ya.
Kaçma, gel buraya, kaçma.
Şimpanzinin evine gideyim arkadaşlar. Kesin evdedir ve onun yanına sığınacağız. Yapacak bir şey yok. Hiç kimseden bir şey gelmedi ya. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, evdeyse bir bakalım şuna. Kapısı falan da yok. Gireceğim. Şimpanzini, şimpanzini ya. Of ya, başıma neler geldi inanamazsın.
İnanırım, ben sana demiştim değil mi gerizekalı?
Ya of ya, neye inanırsın ya? Bır bır patapim varmış burada, hani başka brainrot'tu.
Vallahi brainrot var ama onlara ben brainrot demiyorum. Onlar caniler, beni kesip yemeye çalıştılar.
Evet ya, çok kötü, bana da çok kötü davrandı. Üstüme üstüme geldi ya. Böyle vurdu bana, atma attı.
Bak benim kabuğumu bır bır patapim kesti zaten bak.
Evet ya, evet gördüm, açılmışsın böyle. Allah'ım ya, nasıl kurtulacağız ya? Ben artık seninle yaşayabilir miyim?
Vallahi benimle yaşayabilirsin ama ben hep çocuğum olsun istemişimdir. Hiç olmamıştır yani. Çünkü hiç kimse bana bakmıyor. Çok tipsizmişim. O yüzden hep çocuğum olsun istemişimdir. Seni evlat edinirsem yaşayabilirsin.
Ben, ben senin çocuğun olurum. Ne olur beni çocuğun olarak al. Evlat edin beni. Ne olur.
Oley lan oley, çocuğum oldu. Tamam oğlum, artık burada yaşayacağız, gel. Dur bakayım, kimse seni takip etmemiş değil mi? He? Etmemişler, iyi güzel. Geç oğlum sen böyle.
Babacım teşekkür ederim ya. Of ya, çok iyi oldu bu ya. Evlat edindim arkadaşlar, gördünüz mü? Em- evlat edindim şimpanzini tarafından. Yes be, artık bir evim var.
Eğer, eğer kakan makan gelirse.
Wow, gözlerime inanamıyorum.
Ne oluyor, ne oluyor?
Oğlum geç arkama ya da ben senin arkana geçeyim ya. Geç geç önüme geç, koru beni.
Ya babacım sen beni koruyacaksın. Ben seni değil ya. Bu ne? Iy, kaç kaç.
Lan buna karşı nasıl koruyayım ben, gidiyorum vallahi ya.
Sizi ucubeler, burada ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Bir şey yapmıyoruz ya. Ben e, burada baktım bir ne var ne yok diye damlıyormuş da.
Lan bu ne? Bir tane daha brainrot var lan. Dzeko Dzeko lan Dzeko nerede?
Wow!
Oğlum defol git lan.
Wow, olamaz.
Bu şehri terk et lan. Kaç defa uyaracağız seni.
Wow!
Gel buraya.
Oo arkadaşlar ne oluyor ya?
Vurmayın, vurmayın.
Ölecek şimdi bır bır patapim. Bana kötü davrandı. Ben ne yapsam ya?
Wow!
He? Bu da burada yine.
Hayır.
Sen de mi? Gel buraya gel. Çok kötü yapacağım seni gel.
Arkadaşlar hayır ya. Kaç şuradan, kaç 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 kaç. Bulmadan kaçmam lazım arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunlar nasıl hayatta kaldı burada? Babam nereye gitti ya? Of ya.
Oğlum oğlum iyi misin oğlum, neredesin?
Neredesin babacım? Sesini duyuyorum ama göremiyorum. Neredesin?
Oğlum evin önündeyim, neredesin ya?
Geliyorum babacım, geliyorum. Bekle beni babacım. Arka taraftan geleyim de kimse görmesin.
Evet oğlum, kimseye yakalanma sakın canım oğlum.
Geldim babacım, geldim. Geldim.
Ne yapıyorsun canım oğlum benim?
Hop. Düştüm şuradan. Bir şey yapmadım babacım. Çitin üstünden atladım. Bir brainrot olduğum için çok fazla uzağa zıplayabiliyorum.
Lan sen niye babanı bırakıp gidiyorsun lan? He, beni ya öldürselerdi?
Babacım ya, ben seni bırakıp gitmedim ki, sen beni bıraktın.
Gel lan oradan, ben seni bırakmadım, sen bırak.
Bırakmadım baba, bırakmadım ya.
Sana ceza lan, geç lan şu çukura geç.
Çukura mı? Girdim babacım, girdim. Ne yapacağım şimdi?
Aa.
Şimdi senin kafanı kapatacağım. Burada kalacaksın birkaç dakika.
Hayır hayır babacım, ne olur kalmayayım ya, ne olur kalmayayım arkadaşlar ya, ben dar alandan korkarım ya. Of ya, çok kötü oldum. Ne yapacağım burada ya?
Dzeko, Dzeko buradan bir ses geliyor, duyuyor musun?
Yardım edin, yardım edin.
Duyuyorum duyuyorum. Nereden geliyor oğlum bu ses böyle ya?
Ha? Silah sesi var ya.
Bilmiyorum ki, burayı bir kazsak mı lan, galiba yerin altından geliyor ses.
Hayır, yardım edin, yardım edin.
Vallahi ben de bilmiyorum ki ya. Nerede bu ses ya?
Sana şurada bir yerde olması lazım yani.
Buradayım, buradayım ya, yardım edin ya. Ateş sesleri geliyor.
Evet.
Öldüreceğim o brainrotları, öldüreceğim oğlum, öldüreceğim, yeter artık.
Etmeyin yardım. Etmeyin yardım. Bulamasınlar beni, etmeyin yardım, ne olur bulmasınlar. Arkadaşlar beni bulmamaları için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Allah Allah, bir ses geliyor ama nereden geliyor bu ya? He?
Hayır, yakalandım, yakalandım.
Dzeko!
Hayır, bu ne lan böyle?
Oğlum seni boğacağım lan.
Hayır hayır, boğmayın
Pislik yaratık buradaymış.
Boğalım bunu, boğalım,
beni, boğmayın.
Oğlum bir dakika bir
boğalım.
Boğmayın.
dakika. Boğulmaz oğlum, balık bu. <laughs>
Hayır, ateş etmeyin, ateş etmeyin ya.
Evet ya, doğru. Gel buraya oğlum.
Ya benden ne istiyorsunuz ya?
Geber lan geber.
Hayır, gebertmeyin beni, ne olur yapmayın. Kaç buradan, kaç.
Kanka çok hızlı bu, yakalayamıyoruz.
Evet oğlum.
Arkadaşlar canımı zor kurtardım. Vallahi zor kurtardım. Babam yine ortalık. Babam yüzünden ölüyordum ya.
Neredesin iş?
Babacım babacım başıma neler geldi bir bilsen ya. Sen her kaybolduğunda başıma bir şey geliyor.
Toprak geldi. Toprak attım üstüne.
Toprak attın, az daha mezarım oluyordu o toprak.
Oğlum senin ben var ya, seni keşke evlat edinmeseydim. Çok gerizekalı bir çocuksun sen ya. Seni kendi ellerimle gideceğim, o adamlara teslim edeceğim ya. Gel buraya gel.
Ya niye teslim ediyorsun babacım, ne olur yapma, zar zor kaçtım zaten ya. En son şehre geri döneceğim vallahi, bak Brainrot şehri bile buradan iyiydi.
Lan gel şuraya, gel diyorsam gel. Dzeko burada bir yerde olacaktı. Seni bırakayım ona hediye gibi böyle. Şöyle yanına da birkaç tane hediye kutusu koyalım. Hediye olduğunu anlasın. Sakın hareket etme ama, tamam mı? Gel buraya.
Tamam, hareket etmiyorum ya.
He? Lan ne oluyor? Buradalar işte, buradalar. Lan evimin önünde ne yapıyorsunuz? He?
Sana bir hediyem var bu art.
Aa, bu benim için.
Evet, artık bu brainrot senin. Onu istediğin gibi kölen gibi kullanabilirsin. Hadi ben gittim.
Gerçekten mi? Bu benim mi artık? Vay be, ilk kez hediye alıyorum hayatımda.
Ama, ama karşılığında ama karşılığında beni rahat bırakacaksın. Benim kimseye zararım yok.
Tamam tamam, sen git. Bu artık benim kölem oldu. <laughs>
Kölen mi oldum? Ya baba beni nelere sattın ya? Hayır ya. Kendi çıkarları için kullandı arkadaşlar.
Bundan sonra senin adın köle balık, tamam mı? Sen köle balıksın.
Vallahi arkadaşlar başka şansımız yok gibi ya. Tamam, ben köle balık oluyorum. Bu saatten sonra senin kölenim.
Lan Dzeko, bunun burada ne işi var?
Kanka kanka gel bak. Bu benim kölem oldu oğlum artık. Bu benim köle balığım.
Benim de kölem olsun.
Tamam olur.
Köleniz mi? İkinizin de mi kölesi olacağım bir de?
O ayağımı yıka lan köle, ayağımı yıka lan.
Nasıl yıkayayım ben senin ayağını?
Gel bakalım buraya köle.
Evi gelsin kanka, evdeki bokları temizlesin. Evim çok kirlendi.
Ay, bok temizletecekler bana.
Kölelerin brainrot güçleri olamaz. O yüzden onun köle güçlerini alalım.
Gel bakalım köle, şu evdeki bokları temizlemekle başla bakalım.
Başka iş yok mu ya? Bok temizletiyorlar bana arkadaşlar. Gördünüz mü ya?
Oğlum temizle yoksa var ya.
Aa! Tamam tamam temizledim ya, temizledim. Durun durun temizledim hop.
Pis köle, temizle boklarımı, aferin. Gel havuzda da var, havuzda da var.
Şimdi git.
Havuzda da mı var?
Aynen.
Gireyim şuraya. Hop atladım arkadaşlar. Havuzdakileri de temizleyelim şöyle. Hop şöyle temizledim havuzdakileri de. Ateş etmeyin bana ya. Bana gelecek şimdi, yapmayın.
Gel bakalım sen buraya gel. Benim yerime biraz spor yap, kaslandır beni.
Senin yerine spor yaparsam sen nasıl kaslanacaksın ya? Arkadaşlar bunların zekaları çok düşük galiba ya.
Oğlum gel işte bak, benim yerime koşacaksın burada. Beni ittir buradan, ben spor yapmış olacağım.
Tamam ittiriyorum ittiriyorum, al ittim. Şöyle bir tane vurdum. Bir tane daha vurayım sana şöyle.
Lan ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan sen bana?
Ah, ah.
Oğlum sen kölesin lan, köleliğini bil.
Pardon pardon tamam pardon. Pardon pardon sahibim pardon.
Şimdi git bize bir ikili.
Köle isyanı mı çıkartıyor bu, ne yapıyor ya?
Bize gitsin Burger King'den iki tane King getirsin.
Hayır hayır.
Hadi git.
Burger King mi? Nereden bulayım ben onu? Var mı bu şehirde Burger King?
Bul bize ne oğlum, köle değil misin?
Bir dakika bir dakika oğlum, madem Burger King bulamıyor, bu balık değil mi?
Bulacaksın.
Ben de balığı çok severim, bunu pişirip yiyelim işte.
Evet kanka, ben hemen mangalı yakıyorum, sen de getir onu.
Hemen mangalı yak, ben bunu getiriyorum. Yürü lan pis balık.
Pişirmeyin beni ya. Yapmayın ya.
Yürü lan yürü.
Pişirmeyin ya.
Sakın kıpırdama. Pişirip yiyeceğiz seni. Mangalda balık yapacağız. Atla bakalım mangala şimdi.
Hayır hayır ya. Yapmayın ya. Tamam atladım mangala.
O cızbız çok güzel.
Yakalım şimdi bunu. Aa, şöyle yakacağız şimdi bunu hemen.
Yanıyorum ya, yanıyorum ya.
Gel lan buraya.
Yapmayın, ayaklarım yandı ya.
Şuradan közleyelim. Evet.
Hayır yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Hah, çok güzel.
Ben kötü olurum, ben şu denize atlayayım ya. Yapmayın ne olur, beni bırakın ben gideyim ya.
Oğlum senin havuzuna giriyor lan izinsiz. Köle havuzunu kullanıyor.
Lan pis balık. Balık bir daha havuza girme. Vallahi var ya kafanı ısırırım.
Ya nereye ısırıyorsun ya? Ben artık kaçıyorum sizden ya.
Lan bu bize vuruyor. Lan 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 vuruyor vuruyor.
Yeter ya. Hayır ya, kaçtım ya.
Aa!
Bırakın ya.
Lan köle kaçıyor. Gel lan buraya, gel buraya.
Kaçtım işte, kaçtım. Hayır ölüyorum.
Gel buraya, çok kötü yapacağız seni.
Yapmayın yapmayın. Arkadaşlar ben kaçıyorum ya. Bu şehirden de kaçıyorum. Yeter ya. Of ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Körlükten zor kurtuldum ama olsun. Görüşmek üzere videolarda. Bay bay.